Evet dostlarım, Free Fire'a girdim, hemen size etkinlikten bahsedeceğim. Büyük ödülleri falan göstereceğim arkadaşlar. Sonra da görev yaparak nasıl alacaksınız onu da göstereceğim. Hemen tarihlerini falan söyleyeceğim size dostlar. Arkadaşlar ilk önce büyük ödülümüz Leo arkadaşlar. Karakter. Ücretsiz bir şekilde karakter alacağız ve oyuna 20 Kasım'da giriş yaparak 20-21 Kasım arası dediğim gibi oyuna giriş yaparsanız ücretsiz bir şekilde Leo karakterini alabileceksiniz arkadaşlar. Baya güzel özelliği var. Onu da videoda belki gösteririm arkadaşlar özelliklerini. Boyakko etkinliği geldi arkadaşlar. Zaten birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Etkinliği nasıl yapacaksınız onu da göstereceğim. Bu çantayı falan nasıl alacaksınız? 27 Kasım'da giriş yaparak arkadaşlar ücretsiz bir şekilde ifadeyi alabileceksiniz. Şu gördüğünüz güzel bir tane ifadeyi alacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar ifadeyi size göstermek isterdim ama dokunduğum zaman ifadeyi çekmiyor. Güzel bir ifade arkadaşlar. Ben farklı serverlerde baktım. Baya güzel ifade. Bu arada farklı serverlerde de farklı ödüller veriyorlar. Mesela örnek olarak Endonezya, Hindistan serverlerindeki nasıl bir boya etkinliği gelmiş onlara. Onu da göstereceğim size. Buradan 12 Kasım ve 30 Kasım arasında arkadaşlar klasik mağaza var biliyorsunuz. Jeton toplayarak arkadaşlar buradaki mesela kafalığı falan takas edebiliyorsunuz. Baya güzel şeyler vardı. Birazdan onu da göstereceğim, jeton nasıl toplayacaksınız. Ve VIP mağaza arkadaşlar 20-30 Kasım. Zaten VIP mağaza 20 Kasım'da açılacak arkadaşlar. Hemen bilmiyorsanız söyledim. VIP mağazada ise bu kostümle takas edebileceksiniz. Bu kostüm bayağı iyi arkadaşlar. Kız karakteri kullanan arkadaşlar için çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Jetonlarınızı toplayın, kaçırmayın. Efsane bir kostüm. Ve altın combo yüklemesi 20-26 Kasım arası. Gene bir yükleme etkinliği gelecek şu an geldiği gibi. Sanırsam bunda da 500 elmas yükleyerek veya farklı bir elmas miktarı yükleyerek bu ücretsiz bir şekilde ifademizi alacağız arkadaşlar. Bu ifadeyi de ama elmasımız da gitmeyecek dostlar. Elmas gene hesabımıza kalacak ve booyah günü 2021 solmuş çark. Solmuş çarkın süresi ise 30 Kasım'da bitiyor arkadaşlar. Zaten ben bunun videosunu çekmiştim. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilir. Bir önceki attığım video. Videoda da çıkarttım UMP'yi arkadaşlar. 2 seviye falan yükselttim. İzlemeyen arkadaşlar dediğim gibi izleyebilir bir önceki videoda. Hemen arkadaşlar buradan etkinlik kısmına geliyorum. Buradaki ödülleri falan size göstereceğim. Battle in Style zaten burada büyük bir takvim var arkadaşlar. İsteyen burada bakar. Boya arayüzü arkadaşlar burada da isterseniz bakabilirsiniz. Burada en büyük ödülleri buraya sıralamışlar. Şurada da küçük ödüller falan filan var arkadaşlar. Ücretsiz ödül girişine geliyorum arkadaşlar. Burada bize iki tane yırtıcı kobra jeton kutusu veriyor arkadaşlar. Oyuna 5 gün giriş yaparsanız, 7 gün giriş yaparsanız ise bir tane bıçak veriyor arkadaşlar. Bıçağın ismi ise işte boya bıçağı dostlar. Bu şekilde güzel bir bıçak. Bunu da alırsınız dostlarım. 7 gün giriş yaparsanız. Arkadaşların oyuna kısmına geliyorum. Burada ise güzel bir oyun arkadaşlar. Burada ise güzel bir görev var. Arkadaşlarınızla 4 maç atarak şu gördüğünüz bomba desenini falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir desen olmuş bu arada. Burada boya etkinliği var biliyorsunuz. Boya günü. Burada arkadaşlar ilk önce size nasıl jeton toplayacaksınız onu göstereceğim. Sonra da şu turayı nasıl toplayacaksınız onu göstereceğim. Burada hemen boya go'ya girdim arkadaşlar. Burada biliyorsunuz tura toplamak için oyunda boya turası diye geçiyor arkadaşlar. Bunu toplamamız çok önemli. Çünkü bunlarla takas edebileceksiniz kostümleri, kafalığı falan.
Araba desenini. Burada arkadaşlar jeton toplamak için oyun oynayacaksınız veya görev yaparak da jeton toplayabilirsiniz. Mesela günlük giriş yaparak jeton da toplayabilirsiniz. Bir dakika, ben şunu köşeye alsam çok güzel olacak. Oyun sonlarında ise 3, 5 falan veriyor zaten bu jetonu arkadaşlar. Boyazlarını oyun sonlarında 3-5 diye veriyor oyun oynayarak. Mesela ekip çarpışması oyunun sonunda hızlı oyun oynayarak kasabilirsiniz bu zarı da. Zar atıyorsunuz dostlar. Zar atıyorsunuz ve ilerliyor arkadaşlar bu gördüğünüz karakter, şu köşede gösterdiğiniz. Şunlara denk getirmeye çalışıyorsunuz işte dostlar. Denk getirirseniz tura toplayabilirsiniz. Ben sanırsam şu an 3-4 tur geçtim arkadaşlar. Bu şekilde turaları toplayabilirsiniz. Mesela burada zarlar da var. Zarlara da denk gelirseniz daha fazla zar kazanabilirsiniz. Hemen çıkış yapıyorum burada arkadaşlar. Mağazaya gireceğim çünkü neyle takas ettiklerinizi falan göstereceğim. Burada işte boya mağazası var. Burada gördüğünüz klasik mağazada baya bir ödüller var arkadaşlar. İsterseniz bunları da alabilirsiniz. Mesela paraşüt deseni olsun, profil fotoğrafı, kupa falan olsun. Zaten bu kupayı biliyorsunuz. Lobilerde atıyoruz, elmas çıkıyor arkadaşlar içinde. Buradaki ödüller de bu şekilde de en güzel kısmı premium mağaza. 20 Kasım'da açılacak bu arkadaşlar. Turalarınızı toplayın dostlar. Turalarınızı toplayınca mesela örnek olarak bunun için büyük ihtimal 20 tane tura isteyecek arkadaşlar. 20 tura biriktirdiğiniz zaman bu kıyafeti alabileceksiniz. Burada ise Monster diye kaplaması var bir tane arkadaşlar. Canavar kamyon. Bu da efsane duruyor bu arada. Ben de bunu kesin alacağım. Ben de bayağı bir biriktireceğim arkadaşlar turaları. Ve burada elmas otomatik fişi, silah otomatik fişi var. Bunları ne kadar alacağınız şu an belli değil. Büyük ihtimalle 3 veya 4 tane alabileceğiz ikisinden de. Ödüller bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen çarpı butonuna basıyorum ve buradan çıkış yapıyorum. Diğer etkinlikler ise arkadaşlar yakında gelecek zaten. Bunların tarihlerini falan söyledim videoda. İşte boya atışı örnek olarak boya ustası falan gelecek. Boya ustasında bir Evo kostümü gelecekti zaten. Kobra'ya benzer. Kostümde de renklerini falan değiştiriyorsunuz. Onun da videosunu çektim. Onu da izlemeyen varsa kanalımda mevcut arkadaşlar. Neyse dostlarım, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere.